Taylan Özgür Dil YouTube kanalından herkese merhabalar. Bugün Fransa'nın Nice şehrine geldim. Ben buraya Türkiye'nin Antalya'sı gibi diyorum. Çünkü hava şu an Şubat ayında olmamıza rağmen 15 derece, gördüğünüz gibi tişörtle dolaşıyorum. İnanılmaz bir hava var. Buraya gelişimin iki önemli sebebi var. Birincisi hemen arkamda gördüğümüz yeni Tiguan. 3. nesil Tiguan artık karşımızda, yakında Türkiye'de de satışa sunulacak. Diğeri ise 9. nesil Passat. Passat biliyorsunuz artık sedan olarak üretilmiyor ama bizim eskiden, yani şu an varyant olarak hatırladığımız ama artık ismi Passat olarak geçen Station gövde tipli versiyonu üretilmeye, makyajlanmaya ve yeniliklerle karşımıza çıkmaya devam ediyor. Lafı fazla uzatmadan önce yeni nesil Tiguan'ı bir inceleyelim. Bakalım neler değişmiş bir önceki nesline göre. Sonra da vaktimiz olursa Passat'ı birlikte inceleyelim istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi hava günlük güneşlik ve ben de kırmızı Tiguan'ı seçtim. Tiguan 2007 yılında ilk kez yollara çıktı. Volkswagen'in kompakt SUV modeli ve satışa çıktığından bugüne kadar 7.6 milyon adet yanlış hatırlamıyorsam sattı dünyada. Gerçekten Volkswagen için çok önemli bir model oldu. Yeni nesil Tiguan'da artık iddialı, biraz daha böyle elektrikli otomobilleri yansıtan tasarımıyla bakalım neler yapacak. Şimdi hızlıca geçelim, ön tarafta neler değişmiş. Biliyorsunuz bir önceki nesilde logonun sağından ve solundan yatay havalandırma ızgaraları çıkıyordu. Onun yerine artık Volkswagen'in elektrikli otomobillerinde karşımıza çıkan bu gördüğünüz siyah panjur bizleri karşılıyor. Hemen panjurun üstünde LED farlarla devam eden böyle daha keskin, daha agresif tasarımlı Matrix far teknolojisi otomobile yüzünü neredeyse değiştirmiş diyebiliriz. Aşağı tarafta 3 tane gördüğünüz gibi yatay alüminyum çıta uzanıyor. Hemen orta tarafta da plakalığımız ve havalandırma ızgaralığımız da bu şekilde gözüküyor yeni Tiguan'da. Sol tarafa geçelim isterseniz. Biliyorsunuz ilk nesil Tiguan daha yuvarlak hatlara sahipti. İkinci nesli ise daha keskindi. Şimdi bu Tiguan'da ikisinin karışımını görüyoruz. Mesela hemen işte ön tarafta, ön tekerlerin üstünden fardan gelip ön tarafa doğru uzanan, arka tarafta da şu şekilde gördüğünüz böyle yuvarlak kavisli yeni hatlar karşılıyor bizi. Ben açıkçası bu hatları beğendim. Yani otomobil artık hem yuvarlak hem keskin tasarımlara sahip. Oldukça da güzel. Peki boyutlarda ne değişmiş? Bir önceki nesline göre yeni Tiguan tam 3 santim uzamış. Artık daha uzun, yani 3 santim uzun Tiguan'la karşı karşıyayız arkadaşlar. Hızlıca lafı dolandırmadan otomobilin arkasına da bakmak istiyorum. Ama arkaya geçmeden önce size gördüğünüz gibi jantları ve lastik kombinasyonunu da göstereyim. Burada bizi 19 inçlik bir jant takımı karşılıyor gördüğünüz gibi. Ve evet, Tiguan'ın arkasına birlikte bakalım. Arkaya geçmeden önce size şöyle anahtarı göstereyim.
Şöyle bir anahtar bizleri karşılıyor. Bu da havalandırmayı açan, yani otomobile girmeden ısıtıcıyı açan kumanda. Bu tabi Tiguan'la gelmeyecek Türkiye'ye, Passat'ın Elegance ve R-Line donanımıyla gelecek şu anahtar standart olarak. Onun dışında Tiguan'da satışa sunulmayacak diye hatırlıyorum. Her neyse arka tarafa bakalım. Burada yine Volkswagen'in yeni far tasarımını görüyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaki led farla birlikte ortadaki logo birleştirilmiş. Eski Tiguan'da sağda ve solda farlar vardı. Ortada birleşmiyordu. Onun da fotoğrafını koyarım. Yeni led farlar arka tarafta Tiguan'a oldukça karakteristik bir görünüm sağlamış diyebilirim. Şöyle bir yakından inceleyelim isterseniz. Şurada gördüğünüz gibi IQ Light imzası bulunuyor arkadaşlar. Burada 3 parçalı bir far tasarımı var arka bölümde. Yine buradan buraya uzanan far tasarımları da özellikle üst donanımlarda Tiguan satın alacak kişilere sunulacak. Buradaki butona bastığımızda aşağı tarafta artık çeki demiri çıkıyor. Bunu böyle elinizle düzeltiyorsunuz. Kapatmak istediğinizde yine buraya basıyorsunuz. Burası böyle salıyor kendini aşağıdan ve tekrar elinizle şu şekilde yerine yerleştirebiliyorsunuz. Bu da oldukça güzel olmuş. Bagajı tabii yine otomatik olarak kapatabiliyorsunuz. Şuradan tuş aracılığıyla Tiguan'ın bagajını bu şekilde kapatabiliyorsunuz. Şimdi isterseniz ön tarafa geçelim. Hatta ön tarafa geçmeden arka tarafı da bir size göstereyim. Ardından asıl yeniliğin olduğu ön tarafta görüşmek üzere diyeyim. Evet, şimdi isterseniz otomobilin arkasına bir bakalım. Arkada ilk olarak kapı kolları dikkatimi çekti. Bakın şöyle oldukça güzel bir tasarımla var. Bu donanımda Harman Kardon var. Donanımla ilgili bilgileri de birazdan vereceğim size. Arkada böyle bir yaşam alanı bizleri bekliyor. Ortadaki kolçağı ve bardaklığı göstereyim size. Şu şekilde bir bardaklığımız var. Burayı açıyorsunuz şu şekilde. Şuradaki plastiği aşağıya ittiğinizde arkadaki bardaklık bu şekilde karşımıza çıkıyor. Kapatalım. Bakalım başka neler varmış. Şurada iki tane Type-C çıkışı görüyorsunuz arkadaki yolcular için. Yine burada koltuk ısıtma ayarlarını görüyorsunuz ve klima ayarlarını buradan görüyorsunuz. Izgaraları da şu şekilde yine elle kontrol edebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi otomobilin en çok değişiklik yaşanan ön bölümünü birazdan sizlere göstermek istiyorum. Bakın şuradaki ceplikleri de göstereyim size. Şurada küçük bir ceplik var. Burada da telefonlarınızı koymak için iki tane alan yapmışlar arkadaşlar. Hadi şimdi ön tarafa geçelim. Tiguan'ın en çok değişen yeri ön bölümü. Önde klasik direksiyonu görüyoruz. Direksiyon değişmemiş. Ancak ilk olarak ID Buzz gibi modellerde gördüğümüz vites seçicisinin direksiyonun arkasına alınması bu Tiguan'la birlikte buraya da taşınmış arkadaşlar. Artık vitesleri buradan şu şekilde kontrol ediyorsunuz. Hani kollu değil, bu şekilde çevirerek vitesleri değiştirebiliyorsunuz. Hemen otomobili çalıştırayım. Burada 12.9 inç büyüklüğünde bir dijital gösterge ekranı bizleri karşılıyor. Hemen sağ tarafta ise benim ilk kez Çin'de ID7'de gördüğüm 15 inç büyüklüğünde devasa, oldukça büyük bir ekran, multimedya ekranı bizleri karşılıyor arkadaşlar bu bölümde. Mesela biraz ekranı karıştırayım sizler için.
Bakın buradan ana menüye geliyorsunuz. Buradaki bütün ayarlarınızı yapıyorsunuz. Otomobil ayarları burada gördüğünüz gibi. Kamerayı göstermek istiyorum. Yeni kamera ve 360 derece görüş sistemi. Onu da şu şekilde vitesi geri alarak göstereyim sizlere. Evet. Bakın burada oldukça net ve büyük bir kamera var. Hemen sağ tarafta ise otomobilin konumunu 360 derece gösteren ayrı bir ekran açılıyor hemen sağ tarafında arkadaşlar. Yine buradaki ekranı da ben oldukça işlevsel ve güzel bulduğumu belirtmek istiyorum. Tıpkı bir tablet gibi bunu kullanıyorsunuz. Artık zaten Türkiye'ye gelen otomobillerde bağlantılı özelliklere sahip olacak Volkswagen'de. O açıdan bu ekran önümüzdeki dönemde oldukça kullanışlı olacak. Buradan gördüğünüz gibi çeşitli ayarlar yapabiliyorsunuz. Bu içerideki ışıkları da değiştiriyor farklı farklı açılardan. Hemen aşağıya gelelim. Aşağıya gelmeden bakın şurada ekranı açıp kapatabileceğimiz, klimayı kontrol edebileceğimiz dokunmatik ekranlar bulunuyor, tuşlar bulunuyor. Bakın şuradan klimanın ayarlarını yapıyorum. Buradan sesi açıp kapatabiliyorum. Şöyle. Şu an bakın sesi şöyle bastığım zaman sesi açıyor ve bu şekilde kapatıyor. Yine buradaki de yandaki yolcu için klima ayarı şu şekilde konumlanıyor arkadaşlar. Şurası çok hoşuma gitti bakın. Şurada bir Tiguan yazısıyla beraber burası akşamları aydınlık güzel renkler oluyor işte buradaki seçtiğiniz temalara göre. Burası renkli bir alan oluyor. Şurada zaten otomobilin Tiguan olduğu gözüküyor arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi bir deri kaplama var. Hemen orta tarafta flaşörle birlikte klima çıkışlarını görüyorsunuz. Havalandırma ızgaralarını görüyorsunuz. Yine aşağı tarafta neler var bir bakalım. Burada bir alanımız var. Altında ise iki tane telefonu şarj edebilecek kablosuz şarj alanı bulunuyor. Type-C çıkışı var. İki tane hemen şu tarafta göreceksiniz. Onun dışında burada çok güzel bir şey var. Bakın buradaki joystick LED ekranlı. Sesi isterseniz açıp kapatabiliyorsunuz. Şu şekilde göstereyim size. Veya sürüş esnasında bura basıp otomobilin sürüş modlarını ayarlayabiliyorsunuz. Mesela sesi kıstım şu anda. Şöyle bir netleyeyim. Geldim buraya Comfort, Sport, Individual, Offroad ve Car modlarını buradan seçebiliyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5 farklı, 6 farklı Eco'da varmış. 6 farklı sürüş modunu buradan ayarlıyorsunuz. Buradaki ekran oldukça güzel gözüküyor aslında. Benim hoşuma gitti. Start stop tuşumuz sol tarafa alınmış. Park frenimiz ise sağ tarafta. Burada ayarlanabilir bardaklıkları görüyorsunuz. Ortadaki kolçakta yine şu şekilde ayarlanabilir şekilde kullanışlı ve işlevsel olmuş. Yukarı bakalım isterseniz bir de. Bakın burada otomobilin ışıkları için gördüğünüz gibi aydınlatma için şurada beyaz ledler yanıyor. Bunda sunroof yok ancak gözlüklüğümüz var. Bakın burada gözlüklük şu şekilde açılıyor. SOS tuşu da bu şekilde. Otomobilin içi, yani yeni 3. nesil Tiguan'ın içi gördüğünüz gibi oldukça teknolojik, elektrikli otomobillere benzeyen bir hal almış. Ben bu tasarımını açıkçası çok beğendim Tiguan'ın. Gelelim sol tarafta neler var? Şurada Artık Volkswagen grubundan alışık olduğumuz far ayarlarını buradan yapıyorsunuz. Otomatik veya buradan değiştirebiliyorsunuz tuşlarla modlarını kendinize göre, ihtiyacınıza göre ayarlıyorsunuz. Ben otomatiğe aldım şu an tekrardan. Onun dışında arka bagaj kapağını açmak için hemen sol ayağınızın yanında bir buton var. Bu butona basıp arka bagajı açıyorsunuz. Yine aynalarını buradan ayarlıyorsunuz. Gördüğünüz gibi. İşte camları açıp kapatmak için de buradaki tuşları kullanıyorsunuz. Bu ön taraftaki bu ışıklı güzel alan mesela burada sol tarafta da devam ediyor. Aynı şekilde yolcu tarafında da bulunuyor arkadaşlar. Kilit tuşumuz da hemen burada, oldukça işlevsel bir yerde. Yani otomobilin ergonomisi bence bu haliyle daha da artmış. Sadece şu yeni vitese alışmak biraz gerekiyor. Biraz zaman alacak gibi gözüküyor. Onun dışında buna da alıştığınız zaman sorun yok gibi arkadaşlar. Şimdi isterseniz biraz sürüşe geçelim. Sürüşte size hangi model, hangi versiyonun Türkiye'de satışa sunulacağını ve hangi motorlara, hangi özelliklere sahip olacağını söyleyeyim. Sürüşle de ilgili kısa bilgiler vereyim isterseniz. Bugün bir değişiklik olsun istedim. Pol bir video çekeyim sizinle. Aynı zamanda yolda da detayları konuşuruz. Hazırsanız şimdi içeri geçelim ve Nice sokaklarında yeni Tiguan'la turlayalım ve Türkiye'ye hangi motorlar gelecek, şu an kullandığım otomobil hangi özelliklere sahip, onları beraber konuşalım istiyorum. Dediğim gibi 3. nesil Tiguan'la birlikteyiz. Gerçekten hem önünde hem içinde, yani biliyorsunuz Volkswagen böyle her sene 2 senede bir işte Fransızların yaptığı gibi sürekli bir makyaj, sürekli bir değişiklik yapmıyor modellerinde, otomobillerinde. Bu da artık yani 2007'de çıkmış bir otomobilin 3. neslini 2024 yılında biz görüyoruz. Yakında Türkiye'de de satışa sunulacak. Bu 2 litrelik bu arada dizel motor, TDI olarak geçiyor. Bilenler bilir. Türkiye'ye bu motor seçeneği de gelecek. Bunun yanında aşina olduğumuz 1.5 litrelik motor seçeneği de gelecek. Bu arada Nice artık otomobil markaları için çok sıklıkla tercih edilen bir lansman lokasyonu. Birçok marka lansmanını burada yapıyor. Ben buraya işte Dacia için olsun, Peugeot için olsun, Citroen için olsun birçok kez gelmiştim. Bu arada beni tanıyamayanlarınız için biraz sohbet edelim. Ben Hürriyet Gazetesi'nde çalışıyorum. Hürriyet Gazetesi'nin otomotiv editörüyüm aynı zamanda. Ve bu yüzden zaten bu lansmanlarda bulunuyorum. Ve işte bu lansmanlara gelmişken de videoları, deneyimlerimi, izlenimlerimi, bazen hayata dair şeyleri sizinle paylaşmak istiyorum. Hani böyle sadece bir otomobil inceleme kanalı olmasın da bazen beraber sohbet edelim, konuşalım da istiyorum. Bu arada fiyatlarla ilgili şu an bir bilgi yok bu videoyu çektiğim anda. Ancak bu yıl Türkiye'ye 12.000 veya 15.000 adet, yani 2024 yılında Türkiye'ye 12-15.000 adet Tiguan gelecek. Öyle anlaşılmış, öyle konuşulmuş. Ve bu gelen otomobillerin 4 farklı 1.5 litrelik versiyonu olacak ve 2 farklı 2 litrelik versiyonu olacak. Hemen başlayayım. 1.5 litre eTSI 130 beygirlik Impression DSG versiyonu gelecek. Bu eTSI böyle mild hibritle destekli 1.5 litre motor anlamına geliyor. Yine 1.5 litrelik eTSI 150 beygirlik Life donanım seçeneğine sahip DSG Tiguan gelecek. Yine 1.5 litrelik eTSI 150 beygirlik R-Line pakete sahip olan gelecek. Ve yine 1.5 litrelik Elegance donanım seçeneğine de gelecek. Yani 4 farklı donanım seçeneğiyle 1.5 litrelik eTSI Türkiye'de satışa sunulacak. Bununla birlikte 2 litrelik versiyonlar da olacak. Yani dizel olanlar 2 litrelik dizel Elegance ve R-Line paket olmak üzere iki farklı donanım seçeneğiyle Türkiye'de satışa sunulacak. Bunlar da işte 193 beygir gücünde olacak arkadaşlar. R-Line paket 4Motion denilen işte o dört tekerlekten çekişli versiyonla satışa sunulacak. Elegance'da o olmayacak. Onu söyleyeyim. Şu an benim kullandığım arkadaşlar Elegance. Yani bu otomobil şu donanımda Elegance'ı aldığınız zaman aynı şekilde bu şekilde gelecek. 2 litrelik dizel motorla birlikte. Bu açıdan tabii fiyatlar ne olacak? Fiyatlarla ilgili şöyle bilgi vereyim. Normal şu anki Tiguan'lerin %5 ila 10 daha üzerinde olacak fiyatı. Ha, baktığın zaman bu teknoloji, bu yeni model, gamı, makyaj, oldukça değişiklikler var. Zaten görünüyor. Onun üzerine %5-10 fiyat normal aslında, rekabetçi kalıyor. Ne kadar olur diyelim? Yani böyle 2 milyonu görebilir mi? Belki görebilir. 2 litrelerde biraz üstüne çıkabilir. 1,5 litrelerde böyle sanki 1.8-2 milyon arası olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Ve evet, yeni Tiguan'dan ilk izlenimlerimiz bu şekildeydi. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.